Peugeot SUV ailesiyle birlikte sunduğumuz Uraz'la Yaz buluşmalarına hepiniz hoş geldiniz. Bu da benim organize işler saçım.
Aa,
Onu konuşacak.
Evet, onun için ki evet bu o.
bu o mu? Bu da benim organize işim.
Hemen şu audition'dan düşünce.
Bir adam Müslüman çıktı da vallahi kurtardı bizi, yoksa ayvayı yediydik.
Alet bu.
Elindeki doğru.
Mangal.
Mangal doğru.
Ben size mangal dedim mi?
Dedim.
Bu ne?
Mangal. Normalde temizlik de bize kalır.
Yo merak.
Şunu ben yapayım. Kapını açabilirim istersen.
Yok estağfurullah.
Herkese merhabalar. Uraz'la Yaz Buluşmalarının bu bölümünde çok yetenekli iki dostumla birlikte olacağız. Cihan Talay ve Engin Türkoğlu bizimle birlikte olacak. Birlikte mangal yapacağız. Bilmedikleri bir şey var. Mangal vegan olacak. <laughs> Peugeot SUV ailesinin en dinamik aracı olan 2008'de onları almaya gideceğim. 2008 yarı otonom sürüş özelliğiyle uzun yolculuklarda işinizi kolaylaştırıyor. İşte sistem devrede ve artık seyahatimiz 2008'in kontrolünde. 3 pençe ışık imzası, 3D iCockpit'i ve açılır cam tavanıyla çok ama çok çekici. Arabaya bayılacaklar. Mangaldan emin değilim. Aman efendim, aman efendim.
Oo.
Kimler gelmiş, kimler? Evet, hoş geldin abi.
Ya hemen kapandı ha. Normalde 2-3 kere böyle uğraşıyorsun.
Engin Türkoğlu.
Ne yapıyorsun bunu ya?
Baba ne yaptın?
İyi mi? İnşallah.
İkinizin de saçlarında olağanüstü değişiklikler var.
Biraz değişiklik biraz.
Ha?
Biraz mı?
Yola çıkalım, bunları konuşalım.
Hadi.
Tamam.
Hadi hayırlı yolculuk.
Hadi bakalım.
Emniyet kemerini bağla.
Hemen. Can abi sen nasılsın?
Ben iyiyim ya. Siz ne yapıyorsunuz? Oğlum beraberdik zaten. Onu sorması lazım ya.
<laughs>
Seni beklerken...
Ben de soruyorum, ne yapıyorsunuz?
Şimdi ben anlatayım, sen yapma.
Siz aranızda bir bunları konuşalım mı? Ben de araba kullanayım ya.
Tamam evet.
Abi nasıl gidiyor? Mutlu muyuz?
İyi, şükür.
He?
Şükür çok.
Saçların niye böyle?
Sen yeni bir projedeyim.
Proje için.
Evet. Bitmek üzere olan yeni bir projedeyim.
Çok güzel.
Saçlarım işte şu an prime zaman <laughs> yaşıyor.
Evet, Allah bir yerden alıyor bir yerden veriyor gibi olmuş. <laughs>
Yani evet ya bu kadar ya böyle uzun yani saçla da olmayacağını anladım en azından.
Evet. Oğlum bence yakışmış. Bayağı hoşuma gitti benim. İlk telefondan da gördüğümde de hoşuma gitmişti.
Şey gibi.
Şimdi canlı canlı da hoşuma gitti.
Vallahi kendine komedyen.
Vallahi. Evet, çok komik yani. <laughs> Çok hoş.
Anlat.
Seninkisi?
Benimkisi fevri.
Fevri.
Aynen.
Tatlı.
Bireysel.
Şu anda Peugeot ailesinin, Peugeot SUV ailesinin en ufağı olan 2008'in içerisindeyiz. Ve kocaman adamlar olarak içinde ferah bir yerde.
Ben sığdım.
Evet. Size bunu aldım.
Evet.
Beraber biraz takılacağız, dolaşacağız. Eve doğru gideceğiz.
Süper.
Ondan sonra evde de güzel bir mangal yakarız.
Tamam.
Yer içer olaysız da alırız.
Daha benim
Güzel.
Ha bu.
rüyalar bu arada. <laughs>
Güzel.
<laughs> Birisi
Benim rüyalar.
Ne zamandan beri et yemiyor.
beni bir evden alsın, <laughs> gezdirsin, mangal yapsın, sonra bıraksın.
Bu arada
Benim rüyalar. Neler oluyor hayatınızda? Ben biliyorum da yani izleyenler için soralım. Beraber birkaç senedir stand-up yapıyoruz.
Evet.
Siz zaten uzun yıllardır yapıyordunuz. Bana da birçok şey öğrettiniz, cesaret verdiniz.
Estağfurullah.
İkinize de çok müteşekkirim bu anlamda. Hayatımda yani sizin ustalıklarınızla ben de bu hayatın içine girmiş oldum.
Ay sana öğrettikten sonra biz yapmamaya başlamışız. <laughs> Yani biz hiç yapmıyoruz ya artık.
<laughs> Herkes ayağa düştü, herkes yapıyor.
Yok ya, güzel oldu. Ekşiyi özledik bu arada ya.
Ya abi yaparız yine ya. Herkesin işi gücü var oğlum.
Olur olur.
Sen akşama kadar senaryo yazıyorsun. Sen Türkiye'nin en çok izlenen filmlerinde oynuyorsun filan.
evet doğru.
Vakit bulamadık.
Taşındık baba.
Ha, taşındın, mahallemize geldin.
Ben taşındım, evet. Mahallenize geldim.
Evet, çok mutluyuz.
Evet. Ben de mutluyum. Çok mutluyum.
Evet.
Görüştünüz mü hiç?
Daha değil.
Daha denk gelemedik.
Evet. Ama zaten mahallemize taşınmadan önce sürekli denk geliyorduk mahallede.
Mahalle. Aynen 15 gün.
Evet.
Evet. Şimdi daha fazla olacak işte.
Daha fazla ilgiliyiz ama bitirmenizi bekliyoruz işte. Zaten seninle Eylül ayından itibaren beraberiz.
Evet.
Organize işlerde.
Evet. Organize işlerde. Evet.
Müthiş bir serüven olacak.
Öyle öyle duruyor.
Evet, çok hoş olacak gerçekten. Siz de aynı işe görüştünüz.
Evet.
Audition'ımızı verdik.
Verdin.
Beklemedeyiz.
Evet. Nasıl hissediyorsun audition'la ilgili?
Çok iyi. Tam benlik bir rol. Benden başka Türkiye'de kimse oynayamaz onu.
Bana da öyle geliyor biliyor musun?
Ben de öyle hissettim.
Evet.
Anadolu'lu köylü. Benim o.
Bu.
Bana ver. Yılmaz Hocam burada aleni talep ediyorum.
Peki bu gömleğe ne dedik?
Ya gömleği buraya özel düşündüm.
Hı?
Çok hoş bir gömlek.
Çok hoş bir gömlek. Allah'a bak.
Araba çok iyi.
Bu arada bunda yarı otonom var. Yani şeritte tutuyor beni araba.
Aa.
Evet abi. Bir uzun yollarda süper oluyor.
Evet.
Bir yandan da böyle 3D iCockpit diye bir burada ekranın adı bu.
Evet.
Bütün burada her şey dokunmatik, arabayı her şeyi de buradan kontrol ediyorsun. O da çok hoş.
Abi sana da dönük olması ne kadar güzel.
Evet, çok hoş bir araba ya.
Bir de büyük.
Ya bütün bu Peugeot'ların kokpit olayı çok üst düzey oldu. Acayip hoşuma gidiyor. Peki soru.
Eh.
Şimdi kariyerimizde bir yerlere geldik. Yaşımız ilerliyor falan. İşte çoluk çocuk, hayat, şu bu derken.
Evet.
10 sene önceki Engin ve Cihan'a dönecek olsak, yani birer cümle söyleyecek olsanız kendi halinize. Ne olur mesela? Engin.
Abi daha çok çalışırdım. Ya İstanbul'a daha erken gelirdim.
Sen 10 yıl önce İstanbul'da değil miydin?
Değildim. Ben 5 yıldır İstanbul'dayım.
Ciddi misin ya?
Evet, ben 2020'de geldim.
Sen gelir gelmez Uraz'la mı tanıştın?
İnsen abi, in abi aşağı.
Ben sürekli...
İn aşağı.
<laughs>
<laughs>
İniyordum biliyor musun?
Allah seni kahretsin.
İniyordum biliyor musun?
Ya, bayağı belli Anadolu'da.
Hani en hassas noktam burası falan bir şeye değdim mi acaba?
Ha?
Çok korktum.
Aşkım benim ya. Yok yok.
Ya iyi ki geldin, iyi ki geldin.
Ne derdin? Daha çok iyi ki geldin bu arada.
Ya eyvallah.
İyi ki seni tanıdık yani. Çok mutluyuz.
Eyvallah abi. Ben de öyle karşılıklı.
Evet evet. Önce ben
Engin hemen şu audition'dan bir cümle.
Bir adam Müslüman çıktı da vallahi kurtardı bizi, yoksa ayvayı yediydik.
bir tık daha
Bir tık daha bir grotesk miydi?
Gore-Tex su geçirmez oynasana.
Grotesk.
Gore-Tex. Pastan oyuncu. Vallahi bir o adam Müslüman çıktı da bizi kurtardı, yoksa yandıydık.
Çok kafanı sallıyor. Bir tık böyle.
Ve çok gülümsedi.
Ama BKM bir o adam Müslüman çıktı da bizi kurtardı.
Sen onu görmüyorsun, çok gülümsedi.
Yoksa yakalansak ayıp ayıp.
Bu da benim organize işler saçım.
Onu
Aa,
Evet.
konuşacaktık.
bu o mu?
Onun için ki evet bu o.
Ha. Bu da benim organize işte. <laughs> Böyle kısıyor beni.
Evet, bu benim organize işler saçım.
Hayır. Vay, çok güzelmiş bu arada.
Böyle böyle yaptım.
Çok güzelmiş.
Evet.
Aşırı
Hocalarımıza sorduk, onay aldık.
10 yaş atmış geriye.
Ha?
İhtiyacım varmış gibi.
Abi sağ ol ya.
Yüzü de çıkartmış böyle yüzü.
Sağ ol. 10 yıl önceki kendime o zaman söylüyorum.
Evet. Çıkart. Ney?
Diyorum ki saçlar böyle kes.
Söyle.
<laughs> Abi sen söylemedin. 10 yıl önceki haline ne söylerdin?
10 yıl önce tam benim evlendiğim yıl.
Hı hı. Ne geliyor acaba? Hadi bakalım.
Evet. Bu düşündü çünkü.
Evet. Ha, kesin.
Asla düşünmedim, yemin ediyorum şu anda.
Hazır mı? Hazır mı?
Hazır.
Hayır, hiçbir şey hazır değil
Şimdi
Tamam, tamam.
gerçekten.
Peki, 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 peki.
cepten çıkıyor. Tamam, inandık. İnandık.
10 yıl önce evlendiğim yıl olduğu için
<laughs>
<laughs> yani diyeceğim şey çok basit. Cihan, çok doğru gidiyorsun.
Doğru bir yoldu mu?
<laughs> Şu an çok kritik bir karar aşamasındasın. Evlen.
Yine aynısını yap.
Aynısını yap.
Çok. Söyle buyursunlar efendim. Sizin mangal sevdiğinizi çok iyi bildiğim için böyle bir organizasyon
Evet.
Çok İnanılmaz of.
yaptım. Evet, dost işi.
Dost işi süper.
Allah neler var.
Mantar, soğan, domates, biber, patlıcan.
Ha? Ya.
Et yok.
Ha, onu söylemedim değil mi? Vegan bir mangal.
Ne?
Onu konuşmadık. Etsiz yani. Sebzeler, vitamin, yaz.
Şaka mı harbi mi?
Harbi etsiz.
Et yok.
Et yok. Eti yok yallah.
Bunu okey misin Can abi hemen?
Yani bilmiyorum, mantardan almaya çalışacağım
Etsiz diye okey miyiz?
Ha?
onları.
<laughs> Patlıcana da yüklenebilirsin biraz.
O yüzden patlıcanda da var değil mi?
Bir de et varmış gibi dumanı da çok. Hani öyle bir göz... Ya bunun karşı araba falan olur öyle söyleyeyim.
Şaka yapma, şaka yapıyorum ya.
Ha?
Şaka yap.
Ciddi söylüyorum, etsiz mangal ben hayatımda yemedim.
Abi nasıl vegan bir mangal işte, süper. Mangal bu değil mi? Alet bu.
Mangal bu.
Alet bu.
Elindeki doğru.
Mangal.
Mangal doğru.
Ben size mangal dedim mi?
Dedin.
Bu ne?
Mangal. Mangal.
E o zaman bunlara da gerek yoktu. Bunu tüttüreydik. Mangal.
Bu seni yaraladı mı?
Canım çok sıkıldı.
Yok ya, ne yapacak? Et.
Yani
Sana T-bone gibi.
Et almaya mı gideceğiz?
Hayır abi. Arabayı alıp gideceksin.
Ne diyorsun ya?
nasıl yani?
Ribeye gibi araba. Ah. Löpç.
2008 ha?
2008. SUV ailesinin.
Vermem bak ama şakasıysa vermem.
Baba biz burada yalan dolan yapmıyoruz Engin. Alıp gideceksin.
Alıp kaçarım.
O kadar. O kadar.
Yani etsiz de anca böyle.
Abi gelen arabayı alıyor gidiyor abi.
Çok iyi lan. Normalde temizlik de bize kalır.
Yo yo. <laughs>
<laughs> Eğer Bozburun'a giderse araba.
Evet.
Evet. Şu an
Elinde 2008 mi kaldı şu an?
abi bizde araba bitmez.
Her şeyden var.
Araba bitmez, azalır Engin'im.
Hepsinden var.
Bakın.
Çok güzel.
Bak şu. Araba bitmez, azalır.
İçinde biber salla vardı.
At bir şeyler at bari. Tadımız yerine geldi mi?
Tabii tabii şu an şey.
Ha? Biberi yeriz değil mi?
Tabii.
Evet, şu an etsiz her şey yenir artık.
Evet tamam.
Arabayı aldın Engin.
Ekmeği yoğurayım mı ben? Ekmek yoğurayım.
<laughs> Bir araba daha sahibini buluyor. Mangalımızın devamında sizlerden müsaade istiyoruz. Çünkü yani sebze pişirip yemeye alışık değiliz. Nasıl bir görüntü ortaya çıkar emin değiliz. Arkadaşlarımın vedasıyla devam ediyoruz.
Kapı ne kadar uzun ya? Kapıyı görüyor musun? Kapının uzunluğunu. Uraz neden böyle bir kapı tercih ediyor? Ne kadar yani ben de almayı düşündüğüm için söylüyorum. En azından eve kadar süreyim.
Ne demek?
Test sürüşü gibi düşünebiliriz.
Ne demek? Önemli değil. Çok sevinirim.
Tamamdır.
Tamam.
Araba yalnız. Araba inanılmaz.
Kemerimizi takalım.
Araba inanılmaz araba.
Dikkatli sürelim. Ya, arabamız yeni.
O zaman gidiyoruz.
Oh. Seri ha.
Seri tabii ya.
Ya işte beli bol adamın hali başka bak. Bize durduk yere.